Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Sevgili dostlarım, umarım çok iyisinizdir. Umarım ki pozitif güne merhaba demişsinizdir. Tekrardan karşınızdayım. Niyetler doğrultusunda kolektif açılımı yapacağım sizlerle. Duru görümle, tabii ki de tüm sezgilerimle yola çıkarak güzel bir açılım yapacağım. Umarım güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edersiniz. Kötü, çirkin, negatif olan tüm konuları, olayları da evrene iade edersiniz. Şöyle söyleyeyim, güzel olanları dediğim gibi alın arkadaşlar. Bireysel değildir açılımlarım. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram'dan bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link bıraktım. Tıklarsanız benimle iletişime geçeceksiniz. Dediğim gibi niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. Şimdi niyetleriniz doğrultusunda kolektif açılımı derken neyi kastettim? Geri dönmesini istediğiniz bir kişi var ise 3 defa aklınızdan onu geçirin. Ya da çok çok istediğiniz bir şey var ise 3 defa aklınızdan geçirin ve bana doğru odaklanın lütfen. Ben de şimdi şu şekilde hemen dileğimizi yakacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun sevgili YouTube ailem. Evet, güzel bir şekilde yaktım. Sevgili dostlarım, öncelikle temiz bir kağıt bekliyorsunuz ve bu temiz kağıt aslına bakarsanız sizin geleceğinizle alakalı hamleler yapmanıza ya da gelecekle alakalı bazı problemlerinizi çözebilmenize neden olacak. Çok temiz, çok güzel bir anahtar gibi olan güzel bir kağıt avucunuzun içine düşecek. Tertemiz, ferahlı ve güzel bir şekilde görebilmekteyim. Bu bir devlet dairesi olabilir. İşte atama bekliyorsunuzdur, o olabilir. Nasıl alıp kabul etmek isterseniz lütfen alın ve kabul edin. Çünkü bu kağıt sizin hayrınıza olacak bir kağıt. Kesinlikle aleyhinize değil, aksine lehinize olabilecek bir kağıt. Tabii ki de bir devlet dairesinde sıkıntınız var ise onu da çözümlenmiş olarak alın ve kabul edin. Çünkü ben burada çok temiz bir kağıt görebilmekteyim. Aslına bakarsanız sıkıntılı bir kağıtmış bu da. Daha sonradan böyle açılmalara girmiş. Yani ferahlı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
İçinizde barındırdığınız çok fazla sıkıntılarınız var, çok fazla düşünceleriniz var. Acabalarınız ve gelecekle alakalı endişelerinizi net bir şekilde görebilmekteyim. İnsanlar şu şekilde düşünüyor. Hakkınızda düşünceleri şudur. İşte bu insan gerçekten kusursuz ya da saygıda kusur etmeyen bir insan. Ben bunun en ince zaafından yararlanıp ona yara verebilirim gibilerinden düşünceleri olan insanlar var etrafınızda. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan dedikodunuzu yapabilen ya da size dostmuş gibi görünüp de kötü fikirler sunabilen, doğru fikirmiş gibi kötü fikirler sunabilen ve sizi aşağıya çekmeye çalışan insanların olabildiğini görebilmekteyim. Bu insanları lütfen ve lütfen hayatınızdan yakın bir süre içerisinde çıkartın. Çıkartamıyorum işte akraba ya da çok yakın bir insan diyorsanız da mesafenizi koyun lütfen. Çünkü bu insandan size bir zarar gelecek. Ben bunu resmen ünlem işareti olarak sizlere belirtmek istiyorum. Bu bir bayan, beyaz tenli bir insan. Lütfen ve lütfen orta yaşlı, buna dikkat ediniz. İşle alakalı olarak bir işte çalışmıyor iseniz yeni bir iş kapısı net bir şekilde görünüyor. Eğer ki bir işte çalışıyorsanız da işinizde yükselmeler var. Bir erkek vasıtasıyla bir yükselme sağlayacaksınız. Gerçekten güzel giden bir iş hayatınızın olduğunu görebilmekteyim. Evet, iş yerinizde sizi çekemeyen ya da enerjilerinizi kıskanan, çalışma hayatınızı kıskanan insanların olabildiğini net bir şekilde görebiliyorum. Bu her yerde var. Sadece iş yerlerinde değil, her yerde var bu. Aile ortamında da var, arkadaş çevresinde de var. Var oğlu var <laughs> diyebilirim. Ama siz bu insanları resmen hayatınızdan ekart edeceksiniz. Ekart etmekten kastım şudur. Başarılarınızla, saygınlığınızla, ilminizle, yüksekliğinizle bu insanları gerçekten biraz böyle yüzlerini kızartacaksınız. Yani bekledikleri sizin düşmeniz ama siz o insanları başarılarınızı daha çok kanıtlayacaksınız. Ve iki vade içerisinde, yani nedir? Şu anda Eylül ayındayız. Ekim ve Kasım olmak üzere 2 ay içerisinde çok güzel bir yükselme, parasal konulardan yükselme, maddiyat, ekonomi, nasip, kısmet net bir şekilde görünüyor zaten. Hiçbir şekilde kafanıza takmayın. Evet, şu aralarda böyle çöküntüler yaşadınız, yardım ettiğiniz insanlar var. Üçüncü kişiler diyebilirim, yardım ettiğiniz üçüncü kişiler, dördüncü kişiler evet var. Siz bir veriyorsanız bin olarak paylaşımlarınızın arkası gelecek. Yani evet, siz eşinizle, dostunuzla bir miktar parayı bölüştünüz, paylaştınız ama o size gerçekten daha fazla olarak geri dönecek. Paylaştıkça çoğalacak.
Evet. Şurada evliliğinizi görüyorum. Evliliğinizi batırmak isteyen bir insan var. Ve bu evliliğinizi batırmak isteyen kişi aslında sizden yüksek bir insan değil. Evet, sizden düşük bir insan da değil. Hani böyle bir yola neden girdiğini şöyle söyleyeyim. Hırs yapmış, öcünü almaya çalışan, intikam almaya çalışan bir insan. Resmen eşinizi hırs yapmış olan bir kişi ve maddi güçle alakalı olarak hep yanında dursun. İşte maddiyatla alakalı bana yardımcı olsun. Yani aşk ve sevgi, duygusal bir bağlam yok arada. Sadece düşündüğü maddiyat ve eşinizi bankamatik gibi kullanan bir insan. Aşk, sevgi yok. Ve ben şurada görebildiğim kadarıyla sadece eşiniz bu insanın bu durumlarını tamamıyla bilecek. Yani onun nasıl bir ilişki istediğini ya da nasıl bir duygusallık istediğini bilecek. Ve bu bağlamda da geri dönüş yaptığında o kişiye, üçüncü kişiye geri dönüş yaptığında bütün düşüncelerini biliyorum ve ben böyle bir ilişki istemiyorum gibilerinden geri dönüş ve bir kopuş görebilmekteyim. Aralarında bir kopuş var. Hani dedim ya, duygusal bir bağlam yok arada. Neden yok? Çünkü o insan, karşıdaki kişi parayla alakalı, parasal güce sahip olmak istiyor. O gücü kendisinde bulmak istiyor. O yüzden birlikte olduklarını görebildim. Tabii eşiniz bunu daha bilmiyor ama bunu öğrenecek. Öğrenecek ve kendisine yol verecek. Kopma noktalarınız tamamıyla kalkacak. Ve o anda sizin değerinizi anlayacak. Yani biz buna ne diyoruz? İlahi adalet diyoruz. Tecelli ediyor. Artık yani ne yaptıysa karşıdaki kişi, hani derler ya, ne verirsen elinle o gelir seninle. Aynen o şekilde artık devreye girmeye başlamış sevgili dostlarım. Üzülmeyin. Üzülmeyin. Herkes kim ne yaptıysa aslında kendisine yapar. Hiç kimse karşıdaki kişiye zarar veremez. Öyle bir durum söz konusu değil. Sadece kendine yapar. Kendi kariyerini düşürür. Kendi kişiliğini düşürür. Geleceğine temeller atar. Siz bırakın. Allah onlara sillesini gerçekten yapıştırır. Silleyi yapıştırdığı zaman böyle onu kınamış olur ve verdiklerinin hepsini alır. Derler ya, Allah verir, ilk önce sınar. Bakalım paylaşımcı mı? Ondan sonra bakar ki paylaşımcı değil, bu kişi bencil, insanlara zarar veriyor. Sonra geri alır, kınar. Verirmiş, sınarmış, alırmış, kınarmış ya, o hesap. Ve ben eminim ki size kim ne yaptıysa o kadar güzel karşılığını ilahi adaletten alacak ki ve bunun çok az bir zamanı kalmış. Biraz daha dişinizi sıkın derim.
Sevgilinizle alakalı şunu söylemek istiyorum. Sevdiğiniz bir insan var. Net bir şekilde görebilmekteyim. Gitmiş, hiçbir şey söylemeden gitmiş ve geri dönüşünü yapacak mı diye bekliyorsunuz. Sessizliğe bürünmüş olan bir insan, kendisine çok değer veren bir insan, bencil, egoist, yani böyle burnu yere düşerse eğilip almayacak türden olan bir insan. Fakat artık o burnunu yerden alacak. Yani o büyük burunluluk yapan kişi kendisini Kaf Dağı'nda zannediyor ama değil. O Kaf Dağı'ndan indirilecek. İnadı ve gururu aşkının önüne geçmiş ama artık dayanamayacak daha fazla. Pişmanlığını dile getirecek. İki vade öncesinden de net görüyorum burada. Alkolle alakalı bir sıkıntısı olmuş ve siz gelmişsiniz aklına. Aramak istemiş ama o eli telefona gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş, bir türlü de arayamamış açıkçası. Ve bu yüzden de biraz böyle sıkıntılar yaşadığını görebilmekteyim. Size geri dönüş yapmak isteyen bir insan geri dönüşünü de yapacak eminim ama bunun bir zamanı olması gerekiyor diyecek ve bir telefon haberiyle birlikte bu ayın sonuna kadar bir iletişim kuracaksınız. Ekim'in ortalarında da pürüzsüz bir döneme geçeceksiniz sevgili YouTube ailem. Bu şekilde çıkmış. Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Evladıyla görüşmeyen bir arkadaşım var burada. Evlat kendisini çekmiş de çekmiş, çekmiş de çekmiş bir kenarıya. Sanki ailesinden bir zarar gelecekmiş gibi düşünüyor. Kötü bir blokaj var. Kız tarafı ya da erkek tarafının yapmış olduğu bir uzaklaştırma olduğunu görebildim. Evlat hasretiyle yanıp tutuşan bir anne var ise burada evli olan evladıyla alakalı söylüyorum. Bir blokajı net bir şekilde görebilmekteyim. Gözyaşı yapıyorsun, ağlıyorsunuz ve bu insanla bir daha da görüşmeyeceğim diyorsunuz. Öfkelisiniz ve ayaklarıma da kapansa artık yok diyebilirsiniz. Ama gönlünüzü alacak ve elinizi öpecek. Ama bu senenin sonuna kadar olacak sevgili dostlarım. Bu şekilde görebildim. Evet, YouTube ailem, YouTube ailem. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Sağlık problemlerim yüzünden sizlerden uzakta kaldım. Çok özür diliyorum. Abone olursanız, beğen butonuna basarsanız çok sevineceğim. Biliyorum çok güzel destek ve yorumlarda bulunuyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Eksik olmayın inşallah. Tüm zil bildirimlerini açmanızı diliyorum. Umarım açarsınız. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılımada gelirseniz bakımlarınızı yaparım. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlarım.